Birisine kitap okumaya dikkat çekmek için buradayız. İstiyoruz ki toplum olarak işlerimizin arasında kitap okumaya zaman ayırma çabası içerisinde olmayalım. Tam tersi, kitap hayatımızın her anını kuşat, kuşatsın. Yunus Emre'ler, Mevlana'lar dostumuz, yoldaşımız olsun kitaplarla. seksen günde dünyayı başka nasıl dolaşabiliriz? Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi olmasa on yedinci yüzyıla gidip Osmanlı'yı nasıl tanıyabiliriz? Mevlana'da aşkı, sevgiyi Mesnevi olmadan nasıl öğrenebiliriz? Gönlümüzün sızısı ama aynı zamanda gururu Çanakkale'yi Mehmet Akif'in safahatı olmadan, su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak diyen Necip Fazıl Üstad olmadan Sakarya'yı nasıl bilebiliriz? Her kitap bir dünyadır, bir dosttur. Kısacası okumak kurtuluşumuzdur, imarımız, zenginliğimiz, özgürlüğümüzdür. Dileğimiz odur ki yatarken başucumuzda, çalışırken masamızda, gezerken çantamızda ve her daim elimizde bir dostumuz, bir kitabımız olsun. Niğde'mizden bu vesileyle tüm Türkiye'ye bir mesaj gönderiyor, yazan, okuyan ve üreten bir gençlik temenni ediyor, saygılar sunuyorum.